Sana değişik dediğim için özür dilerim.
Nereye gidiyorsun?
O var çünkü artık.
Evet.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün eğlenceli bir oyun oynayacağız. Epeydir oynamadık.
Artık adım elmaya fısıldayan adam.
Ya da elmayı yutan sincap.
Elma yemeyen muhatap olmadım.
Ee, elmayı bütün yedi de. Hiç içinde ne var ne yoksa sadece sapı çıktı.
Tamam mı? Gelme.
İsraf israf.
Yemiyorum. Yiyin. Yeter.
Çekirdeği içinde büyüyecek.
Arkadaşlar, bizimkiler hala diğer oyunun etkisindeler.
İsraf diyor bayılacağım şuraya.
Evet, bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Karantina odalarından kaçış.
Sen beni ittin. Sen şimdi bir iteceğim. O da kaçıyor iteceğim bildiği için.
Hazır mıyız?
Hayır.
Ne yapıyoruz?
Nurettin, karantina odalarından kaçış oynuyoruz.
Sen şu çoraplarını
Sen benim oda, sen benim oda Nurettin. Talha sen Nurettin'in odası, Süheyla da kendi odası. Tamam.
Bunlarla yine birinci falan var mı?
He?
Birinci falan var mı?
Ne var?
Bunda da birinci olan.
Evet tabii ki ilk.
Elma hediyeleyince kazanacak mı?
Aramızdan birinci birinci olsun.
Tövbe yarabbim.
Nuri olmaz.
Ne olacak?
Nuri olmaz.
Bakın ilk odadan çıkıp ilk odadan çıkıp
Destek mi çıkayım istiyorsun?
Odalara dağılmıyoruz
Gel.
mutfağa koşan kazanacak
mu?
Evet odalara dağılırız.
tamam mı?
Dağılırız.
Dinleyin. <laughs> Talha'nın aklı biraz önce gitti geldi.
Şu an iyi değil ben doğru.
Odadan kaçıp ilk mutfağa giren oyunu kazanır.
Tamam gel anne geç.
Şimdi Nuri rahat.
Anne tut anne. Şşş.
Harbi düş.
Manyak.
Kırmışım lan.
Allah seni ne yapsın?
Hayır hayır o yerinden çıkmıştır. Takma takma. Takma da lambayı değiştirek patlaktı. İyi oldu. Şimdi.
Fanus.
Talha bir tanesini al onun. Çünkü anahtarı dışarı takıyorsun kilitliyorum.
Ha tamam.
Nurettin sen de aynı şekilde anahtarı dışarı takıyorsun kilitliyorum.
Aa.
O kağıt
Burada anahtar yok.
Oğlum Nuri'ye vermeyelim.
sana lazım olacak.
Burada anahtar yok.
Var.
Geç bak ben göremedim onu.
Var.
Ne istiyorsun?
Şak şak.
Kağıt.
Sen çıkarsın ya.
Söyle sen de aynı şekilde anahtarı dışarı takıyorsun. Kalem de vermiyorsun. Herkes kendi şeyini buluyor. Olmaz öyle.
Vermedim havadan aldı.
Neyse tamam yan çeviriyorum anahtarları o zaman.
Yakaladım.
Tamam.
Hadi geçin anahtarları takın dışarı.
Gel. Ay yok yok anahtar almışsın.
Var diyorum var.
Gel ha.
Şimdi oradaydı. Tak yerine o anahtarı.
Cebine atmıştır o.
Dur buranın anahtarı mı çaldı?
Tak o anahtarı.
Anne oranın anahtarı yok. O odanın anahtarı yok.
Nerede?
Yok o odanın anahtarı yıllardır yok.
Senin oda e, bütün odaların vardı oranınki nerede?
Vallahi yok.
Senin odanın mı?
Bir, e, bir bak buranın anahtarı burada.
Çekmecende yıllardır.
Çekmecesinden çıkar da tak kapıya.
Ben oradan anahtar nerede bilmiyorum.
Tamam.
Ulan.
Arkadaşlar sadece birer tane kağıt veriyorum kaçabilmeleri için. Odadan ilk çıkıp mutfağa giren kazanır ona göre.
Nuri bu bilerek mi sakladım bu anahtarı?
Yok yok olsa gece kilitleyip yatacağım.
Aha ya anahtar, aha ya.
Yok.
Sakin.
Bak. O sorunlu.
Evet.
Sen kapıyı kitleme diye yapmışızdır onu.
Vay arkadaş.
Çünkü sen e, uyandıramadığımız için o yüzden. Nuri gir yerine.
Ve çalışmalar başlıyor.
Al.
Tamam gevşemiş demek ki.
Görüşürüz.
Kör oldum.
Süheyla'cığım kapını kapat. Arkadaşlar. Talha kilitliyorum. Sen bekliyorsun şimdi. Girsene yerine. Gir yerine. Gir yerine.
Kapat ya.
Git ört şurayı. Ört kilitliyorum. Ki- Kilitleyemiyorum ört.
Ya örtülü orası zor kilitleniyor.
Tamam. Nuri.
Yok.
<laughs> Bekleyin. Evet. Arkadaşlar hepsininki eşit. Şu an hangisi kaçacak önce? Başlayabilirsiniz.
Ah, ayağım.
Birisi hafif çevirdi bile. Oo, bir tanesi düşürdü bile.
Anne gitti bu anahtar.
Beni ilgilendirmez.
Yerini söyle ben kertenkele miyim?
Nuri.
Ben...
Aynı mesafeye koydum. Al bir şekilde.
Ya bu ne?
Hayat sevince güzel.
Ya çok olmaz böyle Nuri çok kısa oldu bu.
Yardım edeyim mi lan Tala?
Hayır etmiyorsun ikinciyi belirleyeceğim.
Tala yardım edeyim mi lan?
İkinciyi belirleyeceğim.
Söyle. O hareket ettirememiş.
Bayağı bir çevirdiler. İkinci düştü. Üçüncü düştü. Talha yerine koydum.
Çekil.
Ay!
Ne? Ben.
Hala çıkarma.
Ya sen ne kadar yeteneksiz bir şeysin ya. Boşa mı verdim ben sana ona?
Ya bu daha zor biliyor musun?
Ah!
Kalemle siz niye siz onlarla niye uğraşıyorsunuz ki?
Vallahi.
Hile yaptılar hile.
Parmağımla 3 saniyede düşüyor.
İkisi hile yaptılar ve ikisi sonuncu oldu.
Parmağımla düşürdüm.
Hadi canım.
Vallahi.
Nasıl girdi?
Parmağını düşürdüğüne inanma.
İstiyorsan bir daha düşüreyim.
Göster.
Hayır ya.
Gel, gel, gel buraya gel, gel.
Bu
Nasıl bir parmak o ya?
Bence de ya nasıl da düşürdün parmağınla?
Bak gel, bu böyle yandı tamam. Aynı böyleydi. Doğru muyum?
Bir saniye.
Gel. Böyle bıraktım, doğru muyum?
Düşür ha.
Yan bıraktım. Bayağı normal yan bıraktım.
Kapıyı sökmüş.
Bak. Bak.
Nasıl
Bak.
Nuri buraya niye söküyor?
sökmüş?
Ha hile yapmış ama.
Hile yapmışsın ama.
Hile mi? Ne? Lan bak gel gel.
Evet.
Bu gerçek bir hile Nuri.
Gördün mü? Bu sadece kapağı.
Sen elindeki törpüye bak.
Bak. Gördün mü? Sen bunu böyle bıraktın. Tamam ben bunu açtım bak.
Ben çabaladım şuraya şuraya.
Parmağımdan bak. İzliyor musun? Bak.
Evet.
İzliyorum.
Zordu.
Bayağı. Törpünün ucuna yamulttu.
Sonra vura vura düşüyor işte.
Kendimi Paris'in biri gibi hissetmiştim ama.
Bozuk.
Şimdi şöyle bir durum var.
Kapıyı bacayı sökmezsin Nuri.
Bu her şekilde bir yolunu buluyor.
Yaptım mı? Hile var mı? Yok.
Var.
Hurda var mı? Yok.
Var.
Kalemle törpüle gitmişler. Bak ellerinde.
İşin şey tarafı ne biliyor musun? Talha daha önce düşürdü ama Süheyla daha Erken açtı kapıyı.
Ama ya şöyle geri, geri çektim. Atik değil.
Hatta Talha kenara düşürdü ben ayağımla kağıdın üstüne ittim.
Ya yemin ediyorum yeteneksizsin ya.
ya evet ya.
Evet arkadaşlar birinciniz oldum.
Süheyla önce de Nuri'ye sataşıyordu şimdi de Talha abisine sataşıyor.
Nuri sen birinci değil. Söyle abi birinci. Ben sen birinci olamazsın.
O daha kötü durumda çünkü benle.
Söyle abi ben hak söyle diyorum.
Siz körpüyle oynadınız.
Zor. Oylamayla ben yendim.
Talha, Talha, Nuri'nin odasına geç.
Kur'an'ı söyle.
Tekrardan. Nuri Süheyla'nın odasına geç.
Olur.
İkinci tur.
Bu sefer de orayı sökme Nuri.
Ben neyim burada?
Süheyla sen bu defa hakemsin. Kağıtlarını ver.
Kağıtlarını al. Sen de oranın kağıtlarını al. Anne!
Efendim.
O gariban benim odama geçsin. Benim odamda çok kullanacak şey var.
Öyle.
Bu her türlü açıyor.
Anahtarı dışarı, içeri almış.
Odama niye?
Ay kağıdım uçtu ya.
Neyse geçtim ya.
Ellerindeki şeylerini ver. Var mı Talha elinde kalemin?
Ben yok ben istemiyorum.
Nuri.
İstemiyorum.
Onu da mı söktün?
Hayır.
Yan çevir Süheyla.
Başla deyince hadi.
Bekleyin. Süheyla kitle.
Bir dakika.
Arkadaşlar Nuri çok hızlı bitirdi.
Okey.
O yüzden ikinci bu şekilde yarıştırıyorum. Başla.
Şöyle elleme görüyorum.
Koşuyor.
Anne elleme.
Ellemiyor. Vallahi ellemiyor. Çekti elini. Dokunmadı bile. Dokunma.
Ya git git.
Dokunmuyor, dokunmuyor. İkisine de dokunmuyor. Söyle. Dokunma. Hile yapma.
Ya ben gördüm bana dokundu.
Oğlum boş dokundu. Aa, şu an çok heyecanlı. Çekil oradan. Çekil, çekil. Çekil, çekil. Ah! Söyle bak bak hangisi giriyor bak. Söyle bak.
Gör oğlum. Önce ben girdim.
Önce o gidecekti.
Ama benim anahtarımı attı gördüm.
Ama sen vallahi dokunmadı.
Tutmadım vallahi bir şey.
Yo ya, ya yalan ben gördüm.
Yapmadı. Salah'ı tuttum bu defa Nuri.
Nasıl geliyor?
Talha abi yendi, Talha abi yendi.
Tebrik ederim. Yok.
Çatla!
Rövanş istiyorum.
Git!
Gördüm.
Kaybettin.
Gör, dokunduğunu
Elleme elleme!
Nuri adaletsizlikle
gördüm.
Sana dedim ki dokunma.
yendim.
Dokunmadım zaten. Ondan sonra kendi yaptı her şeyi.
Hayır bak gel.
Değiştirmedim bile.
Gel.
Talha gel. Bu defa sen kazandın.
Evet.
Nuri kazanmadı tuttu çünkü. Bu defa sonuncu tur bu. Kesinlikle itiraz istemiyorum. Tak onu. Talha bu defa bu oda sensin.
Ne odası? Ora.
Bu oda sensin o oda Nuri.
Odama git. Ya kalemi niye yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Kalemi ver. Anahtarını da aldım.
Kağıdımı niye alıyorsun?
Ki oradaki kağıdı yemiş çünkü.
Kağıdı paramparça etmiş Nuri.
Talha bak ablacığım bu sıra bu defa yenmen lazım.
Bu sefer kazanacağım. Çok hırslıyım şu an.
Süheyla kesinlikle dokunmuyorsun. Kilitliyorsun. Yan çevirip bırakıyorsun.
Kapanmıyor. Nasıl?
Bekle Talha.
Bayağı şanslısın ha.
Bekle.
Bu nasıl ne tarafa kilitliyorsun?
Bekle.
Benim kapı da
Tamam. Yan çevir. Çekil şimdi.
Yok.
Başla. Başla.
Ay be.
Dur bakalım bu defa kim birinci olacak? Bir bir berabereler.
Aynen.
Talha çabuk ol biraz.
Hayat nice güzel.
Onu da alamadı ya.
Işığı yak söyle.
Allah'ım ya Rabbim.
Benim işim var ya burada var ya. Hep hile dolan buradasın ya.
Bu defa ciddi ciddi açtı Talha.
Dolan buraya.
Açtı ya.
Ama o gene kapıya gitti.
Oğlum burnum kapkara oldu. Tüm kapıların içine.
Bütün kapıların tozunu aldı.
Ne yapıyor? Kapının şimdi yine şeyini söktü ne? Kapının yine yeri yok.
Gene mi götürüyor?
Sökeceğim oğlum tabii.
Nasıl söküyor ya?
Bütün kapıların yağsını temizledi.
Adaletsiz ya.
Ama bayağı bir ilerleme var Talha'cığım sende.
Evet biraz çabalamıştım sonra çok hızlı şeyler yaptım.
Hmm.
Çok iddialıydım.
Canım kapım.
Kapını da mı söktün?
Kapımı da kırmışlar.
Geçin aşağıya.
Sen niye dans ediyorsun?
Orada mı kırıldı?
Her yerini kırmış.
Sen de söktün değil mi?
Kim kırdı?
Ben sökmedim ya.
Nasıl düşürüyor?
Hı?
Düşüremiyor.
Bak görüyorsun değil mi? Banlağımla düşürüyor.
Ama var ya bu yetenek Nuri.
Çok haklı, çok zor ya.
Vallahi şöyle bunda var ya o çevirip de o ince yerini yakalayıp böyle döndürmek çok zor ya.
E benim, benim yine yetenek.
Aslında siz çok güzel yarışıyorsunuz. Nuri fazla hızlı yapıyor her şeyi.
Adaletsiz ya.
Sorun orada.
Bir tık dolandırıcılık var.
Evet.
Yok.
Yapabiliyorum.
Kapıyı söktü. Evet bu e, adil bir adil bir şey değildi.
Kapıyı niye sökersin ki ya? Ben de şuradan mı sökeyim kapıyı?
Ne?
En dipten sökeyim.
Sökemek ki. Kilitli kapıyı nasıl sökeceğim?
Şöyle.
Kazandım mı?
Kazandı.
Tam üç kere üç kapıyı da açtım. Birer kere.
Arkadaşlar.
Şuna odamda suç aleti yakaladım.
Ya yemin ediyorum o kadar yeteneksiziz ki yani ve gözler önünde olması çok acı bir şey.
Ama ada, biz hep adaletli savaştığımız için.
Abi ne diyorsun ama sen de ondan kalır yanıyor.
Bu da benim anahtarımı tuttu. O yüzden kaybettim bu arada ben.
Ya tutmadım.
Ya bir şey yapmadı.
Tuttu.
Ben hemen dedim
Şşş, hissettim.
Biz adaletli savaştık.
Nuri'ye. Ben hemen dedim.
Sen hiç adaletli savaşmadın.
Ne yaptın?
Adaletli savaşmadın.
Abilerinin abilerinin ikisi de gayet iyi yarıştı ama Nuri her şekilde bir şey geçiyor yani.
Hmm.
Hep bir hilesini buluyor.
İmza ister misiniz?
Evet arkadaşlar bugün de eğlenceli bir oyunun daha sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol bol like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.